Merhabalar sevgili dostlar. Bazı insanlar var ki sözleri birbirine batmaz. Yani insanların arasında bazen öyle bir iletişim, öyle bir çekim olur ki başka birisinden duyduğunda çok sert tepki göstereceği bir lafı ondan duyduğunda umursamaz. Bundan mıdır bilinmez ama Tayyip Erdoğan'a hiç kimsenin söyleyemeyeceği şeyleri söyleyen fakat Tayyip Erdoğan'ın karşılık vermediği, kızmadığı, öfkelenmediği, bağırmadığı, çağırmadığı birisinden bahsedeceğiz. Hiç şüphe yok, Tayyip Erdoğan eski e, IŞİD'ci, Taliban kafasındaki e, bir kişi olan Şara'yla aynı denklemde eşit e, bulunmaktan rahatsız olmaz. Çok büyük ihtimalle. Emin değilim. E çünkü biliyorsunuz onlar için kızgın çocuklar e, denilmişti. Onlara tırlar dolusu silahlar gönderilmişti. İşte o zamanki Suriye politikamız gereği onlar önemli insanlardı. Ancak e, Erdoğan'ın Netanyahu'yla aynı denklemin içerisinde eşit kabul edilmesi özellikle kamuoyu önünde. Yani gizliden olsa Erdoğan geniş bir adamdır. Yani bunlar önemsemez yani. Ama halkın önünde birisi sen Netanyahu'yla aynısın, aynı kafadasın, aynı mantıktasın, o da katil, sen de katilsin der gibi oluyor bu. Şimdi adalet terazisinden şaşmamak lazım. Tayyip Erdoğan'la ilgili her şeyi diyebiliriz ama katil diyemeyiz. Denilebilir. Nasıl denilir? İşte kendisini sırtından atan Cihangir'i, yani atı öldürttü. İşte oğlu bir cinayet işledi, onu örtbas etti falan, o bağlamda denilebilir. Veya e, ölümüne göz yumduğu düşünülen ya da ölümünün üzerine kapattığı düşünülen olay varsa bunlar da söylenilebilir. Fakat e, Netanyahu ayarında bir katil ifadesi Erdoğan için adaletsiz olur. Öyle söyleyelim en hafif ifadesiyle. Peki buna rağmen Tayyip Erdoğan'la ilgili bu benzetmeyi kim yapmış olabilir? Tayyip Erdoğan'a kim katil Netanyahu demiş olabilir? Ya da sen katil Netanyahu ile aynısın, aynı malzemeden yapıldın, aynı mantalitesin, aynı e, görüşe sahipsin, aynı kırattasın kim diyebilir? Şimdi bu konuyla ilgili sevgili Müyesser Yıldız ablam çok güzel bir yazı yazmış. dört Ocak tarihli. Ee, Terörsüz Türkiye'nin dokuz aylık bilançosu isimli bir yazı. Birçok yönüyle yazı çok önemli ama bu e, ifadenin kaynağı da bu yazının içerisinde. O bölüm geldiğinde bunu size anlatacağım. Ee, bunu çıkarsam mı çıkarmayın, bu dursun. Ee, ben bir yandan Müyesser ablanın yazısını size dinleteyim.
Nihayet nerede görülmüşse, kim aldı ve getirdiyse terörist başına yılbaşı mesajı yayımlattılar. O da on Mart Anlaşması'ndan söz etti ama yıllarca süren tekçi yönetim anlayışından yakınıp halkların kendi kendini bir arada yönetebileceği demokratik bir siyaset modeli önerdi. Dahası Türkiye'nin bu süreçte kolaylaştırıcı, yapıcı ve diyaloğa açık bir rol üstlenmesini istedi. Ez cümle terör örgütüne değil Türkiye'ye çağrı yaptı. Ankara'nın bölücü terör örgütünün Türkiye'ye kafa tutmasından sadece İsrail'i sorumlu tutması ise ayrı bir ilginçlik. Sanki on yıllardır Amerika eğitip donatmamış, koruma altına almamış, IŞİD'le mücadele koalisyonuna ortak yapıp kara gücü haline getirmemiş gibi.
Evet, çok net söylüyor değil mi arkadaşlar? Yani orada S D G denilen yapıyı Amerika'nın beslediği, büyüttüğü, eğittiği, donattığı, binlerce tır silah verdiği bir yapıdan bahsediyoruz. Ama Tayyip Erdoğan o yapıyla ilgili eleştiri yapacağında Amerika hiç karıştırmıyor. İsrail'i suçluyor. Çünkü Amerika'ya vurmanın bedelinin daha ağır olacağını düşünüyor.
Oysa Amerika, İngiltere, Fransa, İsrail adına pişirdi, o da şimdi sadece hasılatı topluyor.
Yani.
Elimizde teselli ikramiyesi olarak ne var? Trump'ın Erdoğan'a övgüleri. Erdoğan'ın
Şimdi arkadaşlar bu Trump'ın Erdoğan'a övgüsü, Trump'ın Beyaz Saray'da Erdoğan'ı nasıl karşıladığı, ne kadar önemsediği, onunla konuşurken ne kadar sitayişkar ifadeler kullandığı bizim Türkiye'de bir kahramanlık destanı haline dönüşüyor. Pehlivan tefrikası haline dönüşüyor. O gazete aman Trump Erdoğan'a şöyle dedi, öteki Trump Erdoğan'a böyle dedi. Zannedersin adam bunu söylediği zaman bütün iş bitti. Yani Türkiye'de enflasyon düştü, dış politikayla ilgili sorunlar ortadan kalktı, S otuz beş geldi, S dört yüz gitti. Hepsi bitti gitti yani. Şimdi her zaman diyoruz ki arkadaşlar bakın, emperyalist ülkeler sömürgeleştirdikleri ülkelerin liderlerine yahu siz bize kameraların karşısında gerekirse sövün. Biz sizin söylediklerinize değil yaptıklarınıza bakarız derler. Şimdi adam da senin ona hizmet ettiğini bildiği için Seni övüyor, göklere çıkarıyor falan. Yani kamera önünde böyle söylüyor. Arkada nelerin söylediğini işte Amerika ziyaretinde gördük. Bunun diyor meşruiyete ihtiyacı var. Ne istiyor bunun, neye ihtiyacı var dedi diyor başkan. Ben de efendim bunun meşruiyete ihtiyacı var dedim diyor. Yani meşru bir iktidar değil diyor. Türkiye'de meşruiyetini kaybetti diyor. Seçimlerde hile yaptı. Nitekim Trump ne dedi konuşmasının başında? Senin bu seçim hilelerini çok iyi bildiğini biliriz dedi. Dolayısıyla neye ihtiyacı var? Meşruiyete ihtiyacı var. O zaman verelim dedi. Ya şimdi senin e, gizli kapılar arkasında, yani bu Trump'ın böyle seni pohpohlamak adına, senden alacaklarını almak için neler söylediğini, arkadan nelerin yaptığını, neler yaptığını biz biliyoruz. Yani seninle ilgili aptal olma dediği mektubu duvarında asılı duruyor. Madem seninle ilgili bu kadar güzel şeyler hissediyor, mektubu yırtsın atsın. Adam bir mektubu yazar da onu niye duvara asar kendi yazdığı mektubu?
Daha geçtiğimiz cuma namazı çıkışında Firavun dediği Netanyahu'yu özel konutunda ağırlayıp yılbaşını bile onunla geçiren Trump'ın o övgülerini hatırlatalım. Öncelikle Netanyahu için o bir savaş dönemi başbakanı ve olağanüstü bir iş çıkardı.
Kimden bahsediyor? Tayyip Erdoğan'ın Firavun dediği Netanyahu'dan bahsediyor.
Bence yanlış bir başbakan seçilseydi İsrail şu anda var olmazdı dedi. Suriye Cumhurbaşkanı Şara'ya saygı duyduğunu, onun güçlü bir lider olduğunu,
Bakın, biraz önce Netanyahu ile eşitlemişti, şimdi de Şara ile eşitliyor Tayyip Erdoğan'ı.
İsrail'in Suriye ile geçinmesini sağlayacağını ve Suriye konusunda Netanyahu ile ortak anlayışa sahip olduklarını kaydetti. Erdoğan hakkında da şunları söyledi. Suriye'deki çok kötü yöneticinin ortadan kaldırılmasına çok fazla yardım edenin Cumhurbaşkanı Erdoğan olduğunu unutmayın. Ve bunun için hiçbir zaman övgü istemedi ama gerçekten çok büyük bir payı var. Bibi de buna katılıyor. Ben de katılıyorum. Cumhurbaşkanı Erdoğan yaptıkları için ciddi anlamda takdiri hak ediyor.
Bu arada Bibi dediği Netanyahu biliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bakın, bu Erdoğan'ı ömrü olursa e, ilerleyen yıllarda savaş suçlusu olarak yargılanmasına neden olacak bir şey. Yani Suriye'deki rejimin değiştirilmesini Erdoğan'ın sağladığını iddia ediyor. Erdoğan da bunun üzerine yatıyor. Hani dünya lideri falan diye pohpohlanıyor ya. Erdoğan da bunun üzerine yatıyor. Avaneleri de bunu önemsiyor. E şimdi burada açık açık seni savaş suçlusu olarak gösteriyor. Kardeşim oradaki yapının nasıl yıkıldığını, kimin tarafından yıkıldığını herkes biliyor.
Dağdaki çoban biliyor, beşikteki bebe biliyor. Bir tek Erdoğan mı bilmiyor? Bir tek A K P'liler mi bilmiyor? Dolayısıyla kendi yaptığı şeyi Erdoğan'a ihale ediyor. Erdoğan da oturuyor üstüne. Çünkü bunun övünülecek bir şey olduğunu zannediyor.
Çok kötü bazı insanları ortadan kaldırdı. Bunu Suriye'de
Buyur. Bakın insanları ortadan kaldırdı diyor. Arkadaşlar yani şimdi bu tamam çok kansız gibi bir geçiş yaşandı Suriye'de ama insanları ortadan kaldırdı diyor. Bak mutlaka bu şeyde bir kan da akmıştır yani. Hani o kadar da değil. Şimdi mesela Venezuela olayıyla ilgili de bir şey olmadı diyoruz ama yirmi beş tane Kübalı korumanın öldürüldüğünü duyuyoruz. Basit bir operasyonda. Neden Kübalılar koruyor diye soracak olursanız, arkadaşlar gücünüzü kaybettiğinizde etrafınızdaki insanlara artık güvenemezsiniz. Bakın Tayyip Erdoğan'da da bu ruh halinin olduğunu biliyoruz. Bugün işte operasyonların bazılarının polis tarafından değil, e, jandarma tarafından yapılmasının nedeni de bu. Nitekim on beş Temmuz sürecinde Tayyip Erdoğan etrafındaki koruma çemberinin hepsinin tırnak içerisinde hain olduğunu görmüştü. Yani bugün Erdoğan böyle bir kaygı yaşasa emin olun o da benzer bir şeye başvurur. Etrafındaki insanlardan şüphelenir yani.
bin yıldır farklı isimlerle yapmak istiyorlardı ama Cumhurbaşkanı Erdoğan bunu yaptı ve biz de ona çok itibar ediyoruz. Ben çok itibar ediyorum. Erdoğan benim iyi bir dostum. Ona saygı duyuyorum. Bibi de ona saygı duyuyor ve aralarında bir sorun olmayacak. Onu çok iyi tanıyoruz.
Bu Bibi herhalde konuşamıyor, ahraz filan. Onun ağzından hiç böyle şeyleri duymuyoruz. Erdoğan'a saygı duyuyorum, Erdoğan'ı çok seviyorum, Erdoğan'a çok güveniyorum filan diye bir şey duymuyoruz. Bibi'nin duygularını bu arkadaş anlatıyor.
Ve benim Türkiye'de Cumhurbaşkanı Erdoğan'la kimsenin yapamayacağı şeyleri yaptığımı gördünüz.
Neyi kastediyor? Hani rahip burada hapiste çürür, rahibi kesinlikle vermeyiz falan demişti. Biliyorsunuz bir telefona baktı, rahibi özel uçakla gönderdik. Onu da söyledi. Yani en son Amerika ziyaretinde biliyorsunuz dedi, ben istedim diye dedi bilmem kaç yıl hapis cezasını almış rahibi salıverdi dedi Erdoğan. Ya seninle gırgır geçiyor kardeşim, seni övmüyor. Adam seni gömüyor aslında.
Ama sen de anlamıyorsun bunu, etrafındaki insanlar da anlamıyor nasıl oluyorsa. Ya da saflığa yatıyorsunuz.
O harika bir iş çıkardı. Sonuna kadar Erdoğanlıyım. Sonuna kadar Bibi'liyim. Hiçbir şey olmayacak.
Sonuna kadar Erdoğanlı, sonuna kadar Bibili. Bakın eşitledi. Denklemi görüyorsunuz. Biraz önce eşitliğiyle eşitlemişti. Şimdi de
Türkiye'ye F otuz beş satışı ile ilgili olarak bunu çok ciddi şekilde değerlendiriyoruz. Onlar bunu asla İsrail'e karşı kullanmayacak.
neymiş arkadaşlar? Biz niye alıyoruz bu uçakları? Büyük ihtimalle Yunanistan'a karşı da kullanmayacak diyecektir. Ya arkadaş, atıyorum İsrail bize saldırdı. O zaman şey mi diyeceğiz ya, bunları biz Trump'tan alırken böyle bir taahhüdümüz vardı. Onun için S otuz beşleri orada kullanamayız mı diyeceğiz yani? Adam bunu söylüyor açık açık. Çık desene kardeşim, böyle bir silah mı alınır yani? Ben senden silah alacağım. Sonra kime sıkacağıma sen karar vereceksin. Olur. E o zaman hibe et bu silahı bana.
Söz veriyorum. Trump şu övgülerin
Bakın Tayyip Erdoğan adına söz veriyor adam ya. Sen ipotek mi verdin kardeşim? Türkiye'nin Türk Silahlı Kuvvetleri'nin tapusunu mu teslim ettin adama? Sen bizim ülkemizin genelkurmay başkanı mısın dedin? Sen bizim ülkemizdeki bütün yetkilere sahipsin mi dedin ya? Bu adam bunu nasıl söyleyebiliyor?
yüzde birini, örneğin C H P Genel Başkanı Özgür Özel'e yapsa, iktidar ve medyası kıyameti koparırdı değil mi? Ama ne
Bakın ne güzel soru. Şu söylediklerinin yüzde birini diyor, Özgür Özel'le ilgili söyleseydi diyor. Kıyamet kopardı, doğru. Onun için başlıkta ne dedik? Bu sözleri söyleseydi kim tutuklanmazdı? Bu sözleri söyleyen, yani Erdoğan eşittir Netanyahu. Erdoğan neyse Netanyahu odur. Ya da Şara neyse Erdoğan da odur diyen herkes tutuklanırdı. Bir kişi tutuklanmazdı. O kim? Trump. Dünyanın manyağı. O seçildiğinde Amerika'nın Tayyip'i kazandı demiştim ben.
yaptılar? Terörist başının yılbaşı mesajındaki ifadeleri gibi adamın F otuz beş için egemenlik hakkımıza el koymasını görmezden gelmekle kalmayıp Trump'ın övgülerinden destansız sonuçlar çıkardılar ve Netanyahu'nun Amerika'dan umduğunu yine bulamadığını öne sürdüler. Trump'ın ifadesiyle Erdoğan'ın Suriye'de kötü insanları ortadan kaldırmasının sonuçlarına da bakalım. İsrail, Suriye'nin üslerini ortadan kaldırıp güneyini işgal etti. Kontrol noktaları kurdu. Övgüleriyle övündükleri Trump da Golan Tepelerini İsrail'e verdi. Bir de bilseydim bedavaya vermezdim dedi.
Aynı Trump ilk başkanlık döneminde iki bin on dokuzda Golan'ın İsrail'e ait olduğunu söyleyince Türkiye'nin ve İ İ T'nin böyle hassas bir meselede sessiz kalması, emrivakilere boyun eğmesi düşünülemez.
Arkadaşlar dikkat edin. Tayyip Erdoğan'la benzerliğine bakın. Tayyip Erdoğan ilk geldiğinde ne demişti? Şirket gibi yöneteceğim devleti demişti. Bu ne yapıyor? Bu da şirket gibi. Her şeye arsa gözüyle bakıyor, mülk gözüyle bakıyor, emlak gözüyle bakıyor. Böyle manyak bir adam. Çıkar gözüyle bakıyor. Venezuela'yı işgal ediyor. Maduro'yu e, Amerika'ya alıyor. Petrollerini çökeceğim diyor adam açık açık ya. Manyak adam. Yani şimdi böyle bir adam bana dostum dese kusura bakma kardeşim sen kimsin ben seni tanımıyorum dedim. Derim. Ama şimdi Türkiye ne yapıyor arkadaşlar? Bakın daha yakın zamana kadar bu Maduro benzer bir e, olay daha yaşamıştı böyle. Hepimiz Maduro'yuz falan demişlerdi. İşte teslim olma, arkandayız, şöyleyiz, böyleyiz demişlerdi. E şimdi ne oldu? Neredesiniz hani? Yani bugüne kadar bir tane doğru dürüst kelimen yok ya senin. Kınayamıyorsun. Bak bugün gördüm bir sürü sosyalist parti, grup Türkiye'nin her tarafında bu olayı boykot ediyor. Çok güzel. Harika. Polis hiç karışmıyor adamlara. Bir tane polis yok. Etraflarına bakıyorum. Allah Allah ya, yani olacak gibi değil. Şimdi büyük ihtimalle şöyle diyorlar. Ya biz kınayamıyoruz bari, kınayanlara ses çıkarmayalım. Ama kınayanlardan kime ses çıkarıyorlar? C H P'lilere ses çıkarıyorlar. C H P'liler niye kınamıyorsun kardeşim? Sen buna kardeşim diyordun, dostum diyordun, sana yapılan saldırıyı bana yapılmış sayarım diyordun. on beş Temmuz'da sen benim yanımdaydın, senin en kötü gününde de ben senin yanında olacağım diyordun. Niye yanında değilsin diye sorduğunda Özgür Özel'e carlıyorlar. Ama görüyoruz işte bütün Türkiye'nin her tarafında tırnak içerisinde sosyalist, komünist ne kadar marjinal grup varsa hepsi bir solculuk hassasiyetinden hareketle Venezuela'ya yapılanları kınıyorlar haklı olarak. Ama bir, bir tane polis yok. Şimdi bu adamlar emekliye verilen zammı kınamamış, kınamış olsalardı, TÜİK'in son iki ayda enflasyonu sıfır gösterip iki kuruşa tenezzül ettiği nedeniyle eylem yapmış olsalardı beş bin tane polis tepelerinde olurdu. Şimdi adamlar Venezuela ile ilgili eylem yapıyorlar. Bir tane polis yok. Özgürsünüz. Biz yapamıyoruz, biz eleştiremiyoruz. Siz eleştirin. <laughs> Benim rahmetli bir e, amcam vardı. Kitirgil'in Kadir derler. Buradan anlatayım. E, beni tanıyanlar da dostlarım da bilirler.
Oruca dayanamazmış, tamam mı? Çok felaket sigara tiryakisi. Ee, çocukları kocaman dermiş ki la sigara içinde yüzüme üfleyin dermiş. <laughs> Şimdi bu da öyle yapıyor. Ya biz diyor yapamıyoruz, bari siz yapın, tamam. Üçüne beşine bakmayalım, biz de polis molis göndermeyelim diyor.
Golan Tepelerinin işgalinin meşrulaştırılmasına asla izin vermeyiz, veremeyiz diye tepki gösteren Erdoğan'dan bu defa ise ses çıkmadı.
Buyurun.
Erdoğan'ın iki günde bir bakanları, MİT Başkanı'nı, Genelkurmay Başkanı'nı gönderdiği Şara'nın pozisyonunu da masaya yatıralım. Trump geçtiğimiz Kasım'da ilk kez bir Suriye Cumhurbaşkanı'nı Beyaz Saray'da ağırladı.
Bu Suriye Cumhurbaşkanı denilen adamın kafasına ödül konulmuştu biliyorsunuz. Bir gece sırtındaki o askeri e, kıyafetleri çıkardılar. Takım elbise, kravat, sakallarını bir topladılar. Adam Cumhurbaşkanı oldu. Şimdi biz Erdoğan'ın Saddam'ı, Kaddafi'yi filan nasıl parlattığını, sonra da nasıl ne hale getirdiğini biliyoruz. İki gün sonra bu işin nereye gideceğini de biliyoruz.
Şara benim adamım, onunla çalışacağım mesajı verdi. O görüşmeye Dışişleri Bakanı Hakan Fidan da çağrıldı ve konu S D G'ye geldiğinde Şara, ben istediklerimi yapacağım ama Türkiye diretiyor
Bakın, konu S D G'ye geldiğinde Şara hani ben S D G'ye saldıracağım anlamında mı söylüyor artık, bunu bilmiyorum. Fakat orada topu Hakan Fidan'a atıyor. Dinleyin lütfen.
dercesine entegrasyon konusundaki son gelişmeleri Trump'a Fidan'ın anlatmasını istedi. İşte o görüşmeden sonra da Trump Suriye'ye yaptırımları kaldırdı. Suriye, IŞİD'le mücadele uluslararası koalisyonuna katıldı. Yani bu koalisyonda yer alan S D G ile partner oldu. Dün Hürriyet'ten Fatih Çekirge'nin bile
Neymiş yani Şam yönetimini S D G ile ancak böyle eşitleyebilmiş. Bakın yani Şam yönetimi dediğimiz Suriye'nin Şara'nın kontrolündeki yönetim. IŞİD'le mücadele koalisyonuna aldığında ancak Şam, e, S D G ile eşitleyebilmiş Şam yönetimini.
Suriye'de gerilim yükseldikçe yükseliyor. Şara ne yapacak? Anlaşılan o ki Amerika ve İsrail karşısında eli kolu bağlı bir izlenim veren Şara güç kullanmaktan yana değil. Türkiye'nin Suriye yönetimi askeri destek isterse veririz önerisine karşı da Şam sessiz kalıyor.
Bakın Türkiye neye ne için askeri destek diyor? S D G eğer oyun bozanlık yaparsa S D G'ye saldırabiliriz birlikte diyor. O da sessiz kalıyor. Niye? E çünkü talimatı aynı yerden alıyorlar. Yani Tayyip Erdoğan'la Şara aynı merkeze bağlı.
Dahası Suriye yönetiminden bir isim güç kullanmak istemediklerini açıkça söylüyor tespitlerini yaptığına dikkat çekmekle yetinelim. Hasılı kelam, Erdoğan epeydir bir gece ansızın gelebiliriz demese de dokuz ayın sonunda havada operasyon kokusu var. Sanki ordusu, askeri, silahı kalmış gibi Şam yönetiminin yapacağı operasyona destek verilmesinden söz edilip Arap aşiretlerinden medet umuluyor. Sadece şunu soralım. Türkiye'nin yıllarca eğitip donattığı, Erdoğan'ın da Kurtuluş Savaşı'mızdaki Kuvayi Milliye güçlerine benzettiği, Özgür Suriye Ordusu veya Suriye Milli Ordusu denilen yapı, kuyunun dibi görülmeden neden hemen Şara'ya entegre edildi? Şimdi adı neden hiç geçmiyor ve gelinen bu noktada acaba ne yapar?
Hatırlıyorsunuz değil mi arkadaşlar? ÖSO'ydu. İşte bahsettik ya, tırlarla silahlar gönderildi oraya. Yani Suriye'deki Esad güçlerinin karşısında e, Suriye Özgür Suriye Ordusu diye bir yapı oluşturdular. Türkiye dibine kadar bu yapıyı destekledi. Aynı zamanda IŞİD'cileri de destekledi. Yani orada e, Esad'a karşı mücadele ediyorlar ayağıyla. E, bugün artık ayağımıza dolaşıyor. Evet arkadaşlar, e, manşetimizi bir kez daha göstereyim şöyle. E, Trump benim için Bibi yani Netanyahu neyse Tayyip Erdoğan odur. Şara neyse Tayyip Erdoğan odur dedi. Şimdi bunu içine sindirebilen varsa A K P'lilerin içerisinden, e, Cumhur İttifakı'nın içerisinden onlara afiyet olsun diyelim. Sindiremiyorlarsa da Sedat Peker'e söyleyelim, onlara gazoz, e, soda göndersin. Sedat Peker'in soda sektöründe e, faaliyetleri var. Hep sağa sola mama gönderiyor. Biraz da soda göndersin. Evet, esenlikler dostlar.